otuz bir Ekim Pazar, Bir Gün Gazetesi. Çağrı Mert Bakırcı. En güvenli ulaşım yolu hangisidir? Taşıtların güvenliği zamana ve mekana bağlı olarak değişebilmektedir. Örneğin otomobil teknolojisinde yaşanan gelişmeler sayesinde son birkaç on yıl içinde arabalardan kaynaklı ölümler dikkate değer miktarda azaltılabilmiş, spesifik bir kaza sırasında sürücü veya yolcuların ölüm riski önemli ölçüde azaltılmıştır. Yapay zeka destekli otomatik pilotla yönetilebilen araçların gelişmesiyle birlikte kaza ve ölüm oranlarının daha da azalması beklenmektedir. Benzer gelişmeleri diğer ulaşım araçlarında da görmek mümkündür. Benzer şekilde ülkeye bağlı olarak da bir ulaşım yolunun güvenlik seviyesi değişebilir. Örneğin fiyatların artmasına bağlı olarak belirli standart özelliklerin masraflarını bile karşılayamama durumunda birçok ülkede otomobille seyahat daha güvenli hale gelirken belirli ülkelerde bu gidişat ters yönde olabilir. Bununla paralel bir şekilde ülkenin trafik kültürüne bağlı olarak da gelişmeler yavaş veya hızlı olabilir. Trafik kurallarına uymakta zorlanan bir coğrafyada teknolojik gelişmelerin olumlu etkisi de kısıtlı olabilecektir. Öte yandan uluslararası standartların katı bir şekilde uygulandığı havacılık sektörü gibi sektörlerde bu sürecin bir parçası olmak isteyen her ülke mecburen üst düzey kurallara uymak zorunda kalacaktır ve dolayısıyla bu ulaşım türünün artırılmış güvenliğinden faydalanmış olacaktır. Her ne kadar ulaşım yolu ve taşıt güvenliği ülkeden ülkeye ve zamandan zamana değişebiliyor olsa da, içinde bulunduğumuz çağda bazı örüntüler giderek belirgin hale gelmektedir. Yani belirli araçlar diğerlerine göre bariz bir şekilde daha güvenlidir ve bazı diğer ulaşım yolları alternatiflerine göre bariz bir şekilde tehlikelidir. Güvenli ulaşım ölçeğinin bir ucunda uçaklar, diğer ucunda ise motosikletler bulunmaktadır. Ancak aradaki farkın büyüklüğünü görebilmek için öncelikle motosikletleri bir kenara koyarak diğer ulaşım yollarını kıyaslamamız gerekmektedir. iki bin iki bin dokuz yılları arasında yolcuların kat ettiği her bir nokta altı milyar kilometrede yedi nokta yirmi sekiz araba yolcusu, üç nokta on yedi gemi yolcusu, sıfır nokta kırk üç tren yolcusu, sıfır nokta yirmi dört metro yolcusu, sıfır nokta on bir otobüs yolcusu ve sıfır nokta sıfır yedi uçak yolcusu hayatını kaybetmiştir. Uçaklar bariz bir şekilde en güvenli ulaşım yoludur. Bu şu demektir. Dünya genelindeki arabalar toplamda bir nokta altı milyar kilometre yol kat ettiğinde bu yolculuğu yapanlar arasında yedi nokta yirmi sekiz kişi hayatını kaybetmiştir. Dünya genelindeki uçaklar toplamda bir nokta altı milyar kilometre yol kat ettiğinde bu yolculuğu yapanlar arasından sıfır nokta sıfır yedi kişi hayatını kaybetmiştir.
Bu bir istatistik olduğu için kişi sayısı tam sayı olmak zorunda değildir. Bir diğer deyişle uçakla yapılan yolculuklarda bir kişinin ölmesi için dünyadaki tüm uçakların toplamda yirmi iki nokta sekiz milyar kilometre yol kat etmesi gerekmektedir. Bu, Dünya ile Plüton arasındaki mesafenin yedi katından fazladır. Arabalı yolculuklarda ise bir ölüm görmek için dünyadaki bütün arabaların toplamda sadece iki yüz on dokuz milyon kilometre yol kat etmesi yeterli olacaktır. Bu istatistik yöntemi sayesinde farklı ulaşım yollarının farklı miktarlarda kullanımı da dikkate alınmış olmaktadır. Neden bu tür bir istatistiğin kullanıldığını da anlamak önemlidir. Birçok insan örneğin uçak kazalarından kurtulma ihtimalinin çok düşük olduğunu bilecektir. Ancak spesifik bir uçağın düşüşünden kurtulma ihtimaliniz çok az bir öneme sahiptir. Önemli olan kurtulma ihtimalinin çok düşük olduğu o olay yaşanana kadar o ulaşım yoluyla toplamda ne kadar yol kat edilebildiğidir. En nihayetinde ulaşım yollarını kullanma nedenimiz bir yerden bir yere ulaşabilmektir. Hiçbir şekilde trafiğe çıkmayan birinin ulaşım yollarında hayatını kaybetme ihtimali de olmayacaktır veya göz ardı edilebilir düzeyde olacaktır. Ancak ulaşım yollarını kullanmayı seçiyorsak ne kadar yol kat ettikten sonra ölümlü bir kazanın yaşanacağına bakmak önemlidir. Düşen bir uçaktaki iki yüz yolcunun hepsinin ölmesi trajik olsa bile sadece bu mutlak sayılara bakmak, örneğin arabalı bir kazada en fazla üç dört kişi ölüyor demek yanıltıcıdır. Bütün bunların o ulaşım yoluyla kat ettikleri spesifik bir yol miktarında yaşanan ölüm sayısına bakmak gerekmektedir. Yukarıdaki grafikte verilen de budur. İnsanlar arabalar içinde bir nokta altı milyar kilometre kat ettiklerinde ortalamada yedi nokta yirmi sekiz kişi ölmektedir. Dünya genelindeki uçaklarda ise aynı yol kat edildiğinde sadece sıfır nokta sıfır yedi kişi ölmektedir. Bu bakımdan kat edilen yol başına arabada ölme riski uçakta ölme riskinden yüz dört kat fazladır. Motosikletler yapıları gereği tehlikeye çok daha açık bir ulaşım türüdür. Hem güvenlik önlemlerinin çok daha kısıtlı olması hem de sürücülerin onları trafikte göz ardı etmeye çok daha meyilli olmasından ötürü motosiklet kullanımı son derece risklidir. Bunu grafiğe dökmek istersek aşağıdaki gibi bir sonuçla karşılaşırız. Görülebileceği gibi ilk grafiğe motosiklet eklendiğinde diğer ulaşım biçimlerinde yaşanan ölümlü kazaların oranı önemsenmeyecek kadar azalmaktadır.
Northwestern Üniversitesi ekonomistlerinden Ian Savage şöyle yazıyor. Günde yirmi dört kilometre yol kat eden bir motosiklet sürücüsünün ölüm riski akıl almaz bir şekilde sekiz yüz altmışta bir olarak ölçüldü. Kat edilen yol bakımındansa bir motosikletlinin ölme riski otomobil ve hafif kamyonetlerden yirmi dokuz kat fazlaydı. Şöyle düşünün, bir yıl boyunca her gün uçakla sekiz yüz dört kilometre yol kat eden birinin ölme riski sadece seksen beş binde birdi. Hayatımızda yaptığımız her tercih bizim risk toleransımızı yansıtır. Bazı kişilerin risk toleransı yüksektir ve bu nedenle bir uçaktan paraşütle atlayabilirler. Bazı kişilerin ise risk toleransı düşüktür ve bu nedenle araba kullanmaktan bile uzak dururlar. Ancak ne yaptığımızda ne tür bir riskle yüzleştiğimizi anlamak daha rasyonel tercihlerde bulunmamızı sağlayabilir. bin dokuz yüz yetmişli yıllardakine göre ulaşım artık çok daha güvenli olsa da bazı ulaşım türlerinin diğerlerine göre çok daha riskli olduğu hatırlanmalıdır. Ayrıca bu sayıların zamanla ve mekanla değişebileceği de unutulmamalıdır. Yazı evrim ağacı nokta org adresinden alınmıştır.